İstedim. Burada özgüvensizlik yapma. Sen çok değerlisin. Şunu bitireyim, bir şeyim kaldı. Ondan sonra keseceğim. İnsanların nereye değer vermişlerse hep ona sahip olmak istemişsiniz, istemişizdir. Mesela insanlar nereye değer vermiş? Ahlaksızlığa mı? Hep ona olmak istedik. Paraya mı? Paraya. Mesela para oysa insanların çoğunun mutsuzluğuna ve ölümüne sebep olmuş para. Yani biz insanlar hayatımızı nasıl tanzim ediyoruz? İnsanlar en çok neye değer veriyor? Biz de ona değer verdik. Mesela insanlar paraya değer verdi. Ben de tahlil ettim. Paranın insanları mutlu yaptığı miktarı Hazreti Ali'den aldım. Servetin diyor insanı çıkardığı nispeten batırdığı adam sayısı daha çoktur. Paraya önem verdiler. E paraya baktığımız zaman oysa insanların çoğunun mutsuzluğuna ve ölümüne sebep olmuş. Para.
O piyangolardan çıkanların da hepsi rezil olmuş.
Hepsi istisna, okudum o kitabı. Piyango, piyango vuranların e, akıbeti diye böyle bir şey var. Koca bir kitap yani, bir elli sayfalık bir şey. Öyle milli piyango vuranın bir tanesini siyatlı aklı muhakeme, çoğusunun yüzde doksan ailesini boşamış. Yüzde doksan en sonunda intihar etmiş, kafasına sıkmış.
Allah numune göstermiş. Ah versem böyle olacağım.
Ha işte bu olacaktı. Adamın ilk işi piyangoyu para almış, karısını boşamak olmuş. Demek ona verilmemesi gerekiyor. Oradan ne çıkarttım biliyor musun o kitaptan? Bazı insanların dinini yaşaması için, dinine sahiplenmesi için para lazım. Parayı alırsanız dinsiz olur. Bazı insanların dinine sahiplenmesi için de parasızlık lazım. Parasızlık lazım. Eğer para verirseniz dinden çıkar. Yani insanlar farklı farklıdır, unutmayın. Bazı insanlar dinlerini, dindarlıklarını parayla koruyorlar. Bazılarını da dindarlıklarını parasızlıkla koruyorlar. Değiştirirseniz alt üst olur. Aa, örnek.
Allah bizi öyle imtihan vermesin.
Amin. Ama bu cümleyi koca bir kitaptan çıkarttım. Cümle o. İster not alın, ister almayın. Oysa insanların çoğunun mutsuzluğuna ve ölümüne sebep olmuş. İman öyle mi peki? Tahkiki imanı elde edenin hayatı imanın içine girmektir. Artık yani imanı elde edince imanı taklidir. Tahkiki iman demek içine girilen iman demektir. İçine giriyorsun imanın. Artık sen imanın içindesin. Yani dünyadayken cenneti yaşıyorsun ama insanların çoğu bilmez. Huzur istiyoruz ama bu nedir? Nasıl, nerede elde edilir sormuyoruz. Huzur istiyoruz ama huzur nedir? Nerede bulunur? Nerede satılır? Nasıl elde edilir? Nasıl korunur? Sormuyoruz.
Bütün
Evet. Ben şeytanı vücu- ben şeytanın vücudumuzda yoğunlaşmış negatif enerji olduğunu gördüm manada. Yani dindeki adı şeytan, bedendeki karşılığı yoğunlaşmış negatif, olumsuz enerjilerin yumağıdır. O boyuta bizi açıyor, o kanalı açıyor. Nasıl ki radyo televizyonu açtığınız zaman kanalı, oradan akmalar oluyor. Onun vücuduydu. Yani şeytan denilen şey, ben size gösteriyorum. Ben bizzat gördüm. Ee, vücudumuzdaki o enerji var ya, sıkıntı. Yani o atılamayan enerji. Onu bir göster gösterebilsek böyle, o enerji dışarıya çıksa onun adı, dindeki adı şeytandır. Onun vücuduydu. Oydu. İçsel dengeyi bozan haydut enerjidir o. Haydut. Ben haydut diyorum. Yol kesici. Aklıma hakim olup oradan bana hükmetmek istiyordu o enerji. Bütün o akıl hastaları vesaire, o enerji şeytan, cin şuraya buraya karaciğerini, böbreğine uğraşmaz. İlk önce merkez işgal etmek istiyorlar. Dima. İşgal etti mi ağzını yamultur, konuşma, pek yaparsın, huzurlu, vücuttaki salgılama bezlerine zarar verir. Kambur yapar seni, hiç olmayacak şeyi toplumda işittirir, küfür ettirir. Hep bu. Bunlar, onların işi gücü dima kontrol elde etmek. Onun için haydut dedim. Aklıma hakim olup oradan bana hükmetmek istiyordu bak. Aklımla bana hükmetmek istiyor. Gördüm ben bu adamı. O korku, sıkıntı, hastalık hissi, kalp krizi, beyin kanaması, yüksek tansiyon, tansiyon geçiriyorsun gibi hisleri aktif eden işte bu negatif enerjidir. Öyle bir şey yok. Mesela kalbin üzerinde kas var. O kaslar pıt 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 geriye bırakıyor, geriye, aa kalp krizi geçiriyorum, öyle bir şey yok. Hakikaten böyle inanınca bütün salgılanmalar değişiyor. Vehmi bir e, kuruntunun üzerine hakiki bir hastalık ortaya çıkıyor. Oysa kalbin üzerinde kaslar var. Kaslar da sinirlere bağlı. Sinirleri geriye bırakıyor, geriye bırakıyor. Sen de aa kalp krizi geçiriyorum falan düşünceler, ondan sonra kötü, olumsuz düşünceler, olumsuz enerji imal ediyor. Çünkü beyin enerji imal etme atölyesidir. Makine makine. Doğru düşünüyorsanız pozitif enerji imal ediyor. Negatif düşünüyorsanız negatif enerji imal ediyor. Ondan sonra vücudunuza sarıyor. Artık vücuttaki o bezleri, mutluluk bezleri, hormon bezleri, organların bezlerini hep o çalıştırıyor, çalıştırmıyor. Devre dışı yapıyor, devreye sokuyor, izli çalıştırıyor. Hep merkeze müdahale ettikten sonra.
Korku aklidir. Haf kalbidir. Korku çökertir, haf huzur verir. Hafullah'ta lezzet var. Korkuda yok. O korku, sıkıntı, hastalık hissi, kalp krizi, beyin kanaması, yüksek tansiyon geçiriyorsun gibi hisleri aktif eden de şeytan. Yani olumsuz enerji. Şeytanı beş e, kafalı, şeytanı beş kafalı, üç ayaklı gibi tuhaf varlık zannediyordum ben. Ben. Meğer şeytan aynı bizim gibi iki ayaklıymış. İki tane kolu var, iki tane kulağı var. Hani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam için diyor ya Asr-ı Saadet'te Peygamberimize suikast yapacaklardı. İnsan suretine girerek onlara bir şey gösterdi değil mi? Her kabileden bir adam alın. Dolayısıyla her kabile bir anda çullansın. Kan davasını göze alamaz akrabası. Çünkü her kabile göze alamaz diyor. Şeytan vücuduna hakim olmaya çalışan ve kendini kötü hissettirmeye çalışan enerji parçacıkları veya yumağın adıdır. Yani doktorların ya bu enerjidir, bu hücredir. Doğru arkadaşlar. Bu vücudumuzdaki e, enerji paketleri, yuma, yumacı ve parçacıkları bu enerjiyi, olumsuz enerjinin bütününe e, şey diyoruz. Değişkense şeytandır, sabit duruyorsa nefistir. Enerjidir.
Melek ne oluyor abi?
Melek de pozitif enerji. Zaten ener, şey, meleğin lügat manası kuvvet demektir. Kuvvet, kuvvet enerji demektir. Ondan sonra hastalıkların, hastalık hücresi var ya, kanserdir, e, ne bileyim tansiyondur, yani hücre. Hücrenin ustad olumsuz ruhaniyat olduğunu, o vücudun olduğunu söylüyor. iki yüz kırk altı sözlerde. E, er, mevadi şerire, ne demek mevadi şerire manası? Şerir maddeler ne demektir diyor? Mümessilleri ve sekeneleri olan ervah habise. Yani o e, ervah habise dondu, kanser hücresi oldu. Bir de onun bekçisi var. Kör olası cehalet, bunları ortaya çıkaranlara, külliyatta çıkış yolu gösteren ustadımızın ervah habise dediği, Kastamonu iki yüz altmışta bana halimi soranlara derim ki, nazar ve ervah gayri tayyibe beni rahatsız etti. Öyle mi diyordu? Rahatsız etti, hasta etti. O ervah gayri tayyibeyi külliyatta buluyorum, bak bundan uzak durun diyorum, oluyorum cinci. Utanmadan Allah'a cinci diyecekler de. Çünkü cini yaratan Allah'tır, cin suresini gönderen Allah'tır, cinden bahseden peygamberdir ve Risale-i Nur'dur. Ondan sen de aslan altında onlara hakaret ediyorsun, tabi estağfurullah. Ben sana çıkış, kurtuluş yollarını gösteriyorum. Ne alakası var cinci? Allah'tan korkmuyor musun? İnanmadığın halde bana yakıştırıyorsun. Cinle ne alakası var? Kurtul ondan diyorum. Hala dinlemiyorsan kapat kardeş, dinleme beni ya. Benim gibi manyağı ne dinleyeceksin? Çünkü sana lazım değil. Sen nankörsün.
Bak ben sana diyorum ki o kalp krizi pat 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 korkuyorsun. Bu korkma diyorum. O kasları e, geri bırakan doktor ne der? Kalp krizi veya kaslardan kaynaklanıyor. Tam oraya kadar gider. Doktorun yetkisi oraya kadar. Benim ise arkaya geçiyorum. O kası, yani o kası hareketlendiren, geren, bırakan şeydir, sinirdir. Sinirlerdir. Sinirler dimadır. Dima.